Milli Eğitim Bakanımız ne yaşandığını açıklamak yerine basketbolla ilgilenmeyi tercih ediyor. Dün yaptığı açıklamada on gün önce okullar açılmış olmasına rağmen eğitim öğretim yılının onuncu gününde aylardır söylediğimiz temizlik sorunu olduğunu kabul ederek ilgili bakanlarla konuştuğunu ve yüz yirmi bin kadro için çağrıya çıkılacağını söyledi. Bir demokratik ülkede herhangi bir bakan için utanç verici olabilecek, eğitim öğretim yılına hazır olmadıklarını bundan daha net gösterecek bir konu zannederim olamaz. Bugün itibariyle okullar öğretmenlerin, velilerin temizlediği, temizlik olarak büyük sorunları olan kamusal mekanlar halindedir. Yine kendisinin dünkü açıklamasıyla altmış bin öğretmen gerekirken, geçen sene yirmi üç bin altı yüz yetmiş öğretmen emekliyken sadece yirmi bin öğretmen alacakken Danıştay sürecini bahane ederek bunu da erteliyorlar. Ve dün sonuçlar belirli bir süre açıldı, E-Devlet üzerinden görüldü, sonra kapandı ve o saatten bu yana neredeyse yirmi dört saattir Milli Eğitim Bakanı bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıyor. Bütün bunlar temizlik görevlileri, öğretmenler, teknik personel eksikliği, olmayan güvenlikçiler, eğitim öğretim programlarının hazırlıksız olması Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetilmediğini gösteriyor. İşte o yüzden bugün Fatih Sultan Mehmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Burası Uşak'ın merkezi. Uşak'ın önemli okullarından biri, merkezdeki bir meslek okulu. on bölüm var burada. beş Eylül itibariyle burada kayıtlar alınıyordu sayın yurttaşlarımız. yedi Eylül itibariyle, yani okulların açılmasına iki gün kala bu okulun taşınma kararı alındı. Öğrenciler şaşkın, öğretmenler şaşkın, kantinci bile şaşkın. Bütün hazırlıklar okulların açılmasına bir gün kala okul apar topar kentin dışında olan Vala Gedik Anadolu Lisesi'ne taşındı.